Oğlum ben az önce bunları nasıl ürettim? Ha bak böyle. C T R L V beyler. C T R L V yaparsanız G T A Vice City'de. Aa bak beleş silah. Sen son musun? Silahınız yok. Bana niye sıkıyorsun lan orospu çocuk? Tık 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 tık. Oğlum ambulansa sıkmayın lan, ona niye sıkıyorsun kahpe? Amına koyayım dayı, ne yaptın oğlum? Katliam yaptın dayı. Dayı sikli. Tommy öyle sıçıyor. Polis bey. Polis bey, bu duruma siz ne diyorsunuz? Bak. Adil mi sence amına? Diaz'a gideceğim ya. Diaz adamdır beyler. Diaz harbi kahpenin çocuğudur mu? Birazcık geri gel polis abi, ölme. Polis abi geri gel dedim sana amına. Beyler bu adamdan çok para çıkarsa götümü açıyor. Ah be, az çıktı lan. Eğlence yok mu başka? Sen ne? Oğlum sen arabanın içine girmişsin Johnny. Ne yaptın? Araba götüne girmiş senin adeta. Kaldır bunu dayı ya. Ben bunun parası var sandım biliyor musun? Kaldır da. Ver bakayım oğlum suni ten. Oğlum o hayat öpücüğünü verir vermez kalktı. Çükünden bir masaj yapıyor. Kutsal çük masajı hatırlarsın. Allah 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 Allah. Selamünaleyküm Diaz abi. Diaz abi sen bu işi biliyorsun. Şu villanın güzelliğine bak. Ama oyun sonu senin ananı sikip alacağım bu villayı. Haberin olsun. Ezik ezik. Fool. Yapma Diaz. Atma telefonu denize Diaz. İki tane orospu çocuğu var yanımızda. Aa Tommy Vercetti'nin gözlere bak. Ananı avradını, ne oldu? Tommy çarpıldı ananı. Ha yukarıdan adamları vuruyorduk. Alabildiğiniz kadar silah alın. Tamam, buraya burada pornocu bir karı vardı. Onu hatırlayanlar şu an gözleri yaşlı, beğendiler bile ama yoktur. Beğenmezler oğlum. Beni çekme oğlum. Ben, ben indirme lan, bırakma beni. Beni bırakma. Orospu çocuğu Lens. Bırak hadi bırak. Tuk tuk. Bak Tommy nasıl hopluyor. Zunk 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 zunk. Örnek vatandaş bonusu elli lira. Amına kodumun çocuğu, vurma kuşlara. <laughs> Lan komik adamsın Diaz. Oğlum o silahı indir anan. Düzgün sür amına oğlu, bu nasıl sürüyor? Çıkın beyler, çıkın burada. Oo bana mı dalıyorsunuz? Bak amına kodum çocuğuna bak, elimde çekiçle bana saldırıyor. Elimde M altmış var amına. Bana kim sıkıyor ya? Onun avradı nereden sıkıyorsun? Bekle geleceğim, ecelin olacağım lan senin, bekle lan.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ben hiçbir şey yapmadan gitsem zaten G T A Türk oynuyoruz ya. Vurmayın lan. Sövme anama, sövme.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem. Çünkü tek başıma dolaşmam ben. Kardeşlerim hep yanımdadır.
Helal. Tamam siz devam edin buradan. Adamlarımı getirdim oğlum, ben tek dolaşmam çünkü benim arkamda hep deliğim var. Ya çok teknik beyler, bir şey diyeceğim. Bu çocuk teknik olmasa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk teknik. Bu çocuk da teknik teknici. Yapma polis abi, atma çükünü Allah polis abi. Bu Cemile benziyor lan. Buraya yakında benim adamlarım da dolacak. Hepinizin ecdadını sikim olduğunu sanıyorsun ha. Elektronik bok.
Oğlum ben daha heyecanlı bağırdım ama. Oğlum Diaz ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu? Lan senin ananı. Kalk. Kalksana lan. Kalk dedim mi kalkacaksın.
Kalk dedim mi kalkacaksın.
Aha tam bu iş tamam. Ananı avradını beceremedim. Çok yavaşsın koçum lan. Lance Vance'in de götüne sokacağım çünkü bunu hak ettim.
Katıyordu bana babası.
Hiç sıkıntı yok. Farkındayım. Zın. Allah çok gittik çok gittik. Tamam güzel gittik ama güzel. Tamam sıkıntı yok lan. Bayağı iyi gittik lan galiba. Lan bayağı iyi gitmişiz ha. Tamam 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 geldik geldik geldik. Geldik beyler. Adeta. O gitsin ona gerek. Şunu öldüreceğim. Oğlum adamın omzu koptu lan. Mal. Lense bir tane koydum beyler, bunu hak etti. Oğlum adam ya orospu çocuğu Lens. Abi Lens tekneyi böyle bir yere sokarsa geberir tabi. Bunu hak etti.
Katıyordu bana babası.
McDonald's gibisi. Çok acıktım beyler. Saat on, on ikiye geldi saat galiba. Normal normal günlük saatten bahsediyorum. Günlük kullanılan saat. Ay! Onun ne bir anda diyorsun ofisindeyiz beyler. Zınk. İşte heyecan başlıyor arkadaşlar. Aa Lens YouTuber oldu. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tommy Vercetti'nin kanalına hoş geldiniz. Tommy Lens'in anasını s- Hadi geçmiş olsun beyler. Abi harbiden Lens, sen harbiden öküz bir insansın ya. Az önce niye süremedin? Sebebi neydi ki? Lens'e öküz dediğiniz yorumlara yazar mısınız? Lens, Lens'in anasına söyleyebilirsiniz yorumlarda. Dın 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 baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Dın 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 ırmağının akışına ölürüm. Dın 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 ırmağının ak-
Surprise, motherfucker.
Oğlum motoru bindiğimi nereden duydunuz? Hemen anons geçtiler, motoru vardı. Ya şuradaki partinin klastığına bak. İyi bir parti bunu hak ettim çünkü. İyi bir tatil bunu hak ettim. Maserati bunu hak ettim. Aston Martin bunu hak ettim. Senin götüne sokacağım çünkü bunu hak ettim.
Öyle değil mi dayı?
Katıyordu bana babası.
Ya bu çocuk arabayı böyle, motoru böyle sürmese beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk motoru böyle sürüyor. Yanlışlıkla böyle kaldık ya, güzel. Hey, çatalın gözüküyor senin, ben çatalına... Hey, yapma, atma şu çatalı denize. Tık one taps. Tık one taps. Tık one taps. One taps. One. Ananı sikim, biri geğirdi beyler. Geğirme lan. Vay vay vay.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle derinlerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle derinlerdesin.